Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber barut farm yapacağız, yani sulfur. Normalde gunpowder. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? 1, 2, 16 genişliğinde 8 sınırsız olacak böyle. İstediğiniz kadar da uzatabilirsiniz. Ama 8 8 olacak. 1 8'in kat 8 ve katları olacak. Yani 8 16 24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15. Şimdi şöyle yapacağım. Arkadaşlar nasıl yapacağız şimdi göstereceğim hepsini tek tek. Video uzun olacak tabi. Şimdi böyle su gelecek gelecek. Maksimum gittiği yere bir tane bundan koyacaksınız. Sonra onun önüne de bir tane koyacaksınız. Gördüğünüz gibi çok basit. Böyle buralara koyacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu nasıl olacağını da göstereceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Oraya niye olmadı? Bir dakika. Olmuş, tamam. Şimdi buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Hadi buraya koyuyoruz. Şimdi ben kendimde test edeceğim bunu. Şimdi şöyle gidiyoruz. Şu an elimi klavyeden çektim. Bunun normalde olması gerekiyor. Bak böyle gelecek. Aynen işte böyle gelecek gelecek hop. İşte bu. Sistemimiz böyle. Şuraya tabela koyun. Bir dakika. Şu adamdan bakmam lazım. Oo, bu adamla bayağı bir spawner var. Şu an 5 Adamda yaklaşık 2000 tane. Hah, aynen. Böyle yapmış. Bizde izgo.
Şimdicik lavları koyalım. Lav alayım ben. Bir de tabelam var mı benim bakayım. Tabelam var mı? Var. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ve ben böyle yapacağım. Yani siz değişik şeyler yapabilirsiniz. Size kalmış yani. Şöyle shift'a basarak koyalım bunları da. Şimdi bunun creeper'lar gelecek. Burada yanacak, yanacak, yanacak. Bir dakika. Is warp cmd. Şimdi o adamın ki lavda bakayım. Oho. Zaten şimdi anladım. Lan suya gir. Şunların üstünde spawner oldu. Tabela olduğu için gitmeyecek. Tamam, çözdüm. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunu büyük yapmanız gerekecek. Spawner aldığınızda nereye koyacağınız yani. Hemen çıkmam lazım buradan. Son bir tane daha koyalım. Koyamıyoruz. Çok güzel. Evet, şöyle yaptık. Bunların arasından lav geçmeyeceği için güzel olacak şöyle. Şimdi burayı 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10 kare genişliğinde yapacağım arkadaşlar. Şöyle kısa yoldan yapacağız işte. Arkadaşlar benim taktiğim şu. Iron Golem spawner'da da duymuştum. Oha! Adam beleşe Bu arkadaş bayağı trolledi. Easy go. Şöyle satalım bunları da. Heh, şimdi buraya gelelim. Şöyle 2. 2 2 koyacağız arkadaşlar buraları. Arkadaşlar videomu intromu beğendiniz mi? Bunu yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şimdi şöyle. Buradan Creeper gelecek, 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 gelecek. Sonra buradan gelecek. Cüp buradan yanacak. Buraya da Hoover'a da şey düşecek. Çok güzel. Easy go. Buna Easy go. Herkes niye öyle bir şeyler yazıyor ki? Şimdi black list, black kara liste. Şöyle şuralarını dolduralım. Do is your sell your creeper and iron golem spawners. Arkadaşlar şimdi <laughs> adam böyle dağıtıyordu. Bana da iki tane, bir tane creeper spawner, iki tane de zombie pigman. Zombie pig arkadaşlar şimdi bu tür zombie pigman de aynı iron golem spawner gibi. Sadece iron golem spawner yerine zombie pigman spawner var. Öyle kolayca altın kasabilirsiniz. Şöyle bu arada bir tane creeper spawner alabiliyorum. Derken stone bloğumuz bitti.
Şunları da bir ara satmayı düşünüyorum ya. Keşke popülerde satılsa. Sell item easily with Black. Bir adam God Will Create açtı. O God Will Create ne onu da söyleyeyim. Bayağı bir pahalıya satılıyor galiba. Tam fiyatını bilmiyorum. 300 ile 500 bin arası falan. Sağ tıkladığınızda serverdaki bütün oyunculara for by Diamond. Serverdaki oyunculara rastgele Treasure Key'ler çıkıyor. Adama mesela Legendary Key çıkmış. Bana Voting Crate Treasure Key. Tabi ben bunu kullanmayacağım. Bir tane adam var, ona satıyorum ben. Vote Key'den Banana. Ama Vote Key'den 95 binden satıyorum. 200 binden çıkabilir yani bana. Şimdi şuraya bir set home yazayım da uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar şu merdivenle onu da söyleyeyim. Merdivenle buraya barutları almak için bir yere yaptım. Yaz. Ha, ben neyi alacaktım? Slash shop. Şuraya da creeper spawnerlarını koymuştum. Şimdi easy go yazayım bir. Bir dakika, shop'tan Miscellaneous lava bucket 3 tane alayım. I am the crazy man.
Şuraya. Bu tarafa niye gitmedi? Ha. Ne is go. Hay. 1 trillion prison for. Şimdi önden başlayalım ki arkadaşlar adada gezerken sıkıntı çıkmasın. Şöyle şuraya kıralım. Şuraya kırayım. Şöyle yapacağım. Şuraya blok koysam. Ardından şuraya koysam. Bir de şuraya koyayım. Bir. Gör, bakayım çalışacak mı? Creeper gidiyor. Creeper Reis. Creeper Reis. Şimdi tamam, barutlar iniyor. İniyordu adeta. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor. İki creeper ne abi ya? 3 creeper oldu. Neyse. Bizim dışarı çıkmamız lazım. İzgo yazayım bir. Gördüğünüz gibi çalışıyor kendisi. Şöyle kapatayım.
Arkadaşlar şimdi size nasıl para kasılacağını da göstereyim. Ben bu şöyle abi çok güzel ya. Çok güzel ya. İşte bu be. Şimdi şöyle kapatalım buraları. Şöyle kapatmama gerek yok galiba. Bakayım. Heh. Şimdi benim şu aşağıya atlayıp aynen şuraya bir şöyle bakarak slash isset onu çekmem lazım. Heh, şimdi buraya gördüğünüz gibi barutlar geliyor. Tabi şunları <laughs> alırsam çok güzel olur. Buraya barutlar doluyor gördüğünüz gibi. Ya da şunları kır. Slash shop color yellow olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde. Ben bunu daha fazla geliştirdikçe barut satmaya başlayacağım. Yani daha fazla gelişirsek. Gördüğünüz gibi böyle buraya afık bırakacağız. Böyle sınırsız bir şekilde surpumuz olacak. Ha, şimdi şu votekeyi kullanalım. Slash warp create. Ay. Voting treasure key. Sağ klik reis ve güzel lag. Ohohoho. İnşallah para çıkar. Bir tane daha golem. Para çıksın. Allah'ım lütfen para çıksın. Yola bıktım şu yoladan, alın bunu. Is go disconnected. <laughs> Serverda bayağı lag vardı arkadaşlar. Yani. Durururu. Şu an server bize küfrediyor. Neyse arkadaşlar, videonun Creeper spawnlarının nasıl yapılacağını öğrenmişsinizdir. Artık para kasmanın yolunu da diğer videoda söylerim. Daha fazla Skyblock istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.